Selam arkadaşlar, kanalımıza. Öf, çok karanlık. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün e,
Abone olmanıza gerek yok.
yine Doors oynuyoruz.
Evet. Çünkü zor.
Kamera arkası gelecek.
Burada aynı günde bir sürü video çekiyoruz.
Bu arada Karan, ışıklar gitti.
Şimdi git. Gidin. Gidin. Pardon. Pardon.
Öldüm. Of, Karan seni izleyeceğim. Sen rahat ol. Oyna.
Ben tek, tek başıma oynamak.
Yaparsın, ben seni izleyeceğim.
Cesetim.
Eşyalarımı al.
Aa doğru. <laughs> Eşyalarını çalayım. Oh, şunu alayım. Şunu alayım. Tamam. Hemen.
Hayır, ben çekmeceleri açıyorum. Sen niye bensiz geliyorsun?
Aa.
Ya ya Karan bak şurada bir tane oda var. Oraya girsene. Karan şurada. Hayır.
Nerede?
Bak ilerle. Ay ya geri dön, geri geri. Ya.
Bakalım sen ne yapıyorsun? Başka kimse yok mu?
Sen tek oynamak istemiyorsun değil mi?
<laughs> Evet.
Tamam ben oynayayım.
Ama ben oynamak istiyorum.
Bana ne?
Ya lütfen oynayabilir miyim? Oynamak istiyorum. Ya lütfen. Oynayalım. Ah, anahtar tamam. Tamam ver ver ver.
Dur.
Ne olursun. Ne olursun. Ne olursun.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bir dakika benimle dinle.
Tamam.
Geçemediğin kısımları bana söyleyeceksin. Oraları ben geçeceğim.
Tamam. Tamam. Kostüm bölümünde ben.
Oraya bak, geçemiyorum. Ben geçeyim orayı.
Ya bir daha denemek istiyorum ben bu sefer. Bu sefer bence yaparım.
Tamam.
Dur hangi silindi değil. Aa yok silinmemiş. Hayır. yirmi sekiz. Kaç kaç kovalanmaya kaç bölüm kaldı?
Çok az ver. Dur, ben burayı sen geçemez.
Yani kaç? Ha tamam.
Uuu, bayağı bir param oldu. Marketten o canavarları öldüren o şeyi almak istiyorum. Ondan sonra yüzüncü odada. yüzüncü odaya gelirim o zaman ha. yüzüncü odayı bitiririm. O figürü öldürürüm ben. Basit. Ha!
Değil.
İşte markette o çıkarsa hepiniz bittiniz canavarlar.
Haç mı?
Haç derken.
Var ya şöyle.
Ha evet evet o.
Yo, onu öldüremezsin.
Nasıl yani?
Se Seek ve şey onu kırıyor. Figür.
Figür kırıyor mu?
Kırıyor. Sar
Sadece Rush ve Ambush'u mu öldürebiliyor? Ne? O kadar mı? Nasıl? O zincirleri kırıyor mu?
kırıyor. Şimdi iki saat anahtar bulacağız. Oldu bacım.
Yemin et. Gerçekten kırıyor mu? Ne kırıyorsa şaşırırım. Deneyeceğim ha. Figürde deneyeceğim. İki tane mumum mu var?
Bir tane.
E o zaman... Tamam artık bana yok. Heh, tamam artık bana verebilirsin değil mi? Kaç kapı?
Bir.
Bir mi? Kovalanmaya.
Ha, evet ben senden daha proyum biliyorsun değil mi?
Tamam ama kovalanma kısmında bana ver. Lütfen. Ne?
Kovalamaya daha var.
Bir dakika. Şey.
Daha var. Bekle ses ol.
Dolaba git. Ne?
Ha, ya gözler varmış.
Ha. Göz. Ha.
Bak bunu baş oyun baş koşmaya başladığında bunu içeceksin, tamam mı?
Tamam.
Dur ben sana içeceğim. Ben ben sana iç.
Ver. Ya ön verin.
Tamam. Hadi hadi.
Tamam lütfen. Bismillahirrahmanirrahim.
Çabuk çabuk. İn. Kalk. İn.
Düz oradan.
Öleceksin. Oh! Dedim. Bana niye vermiyorsun?
Karan, ben dedeni almaya gidiyorum oğlum.
Ya.
Görüşürüz.
Ya böyle mi gerçekten? Neden bu kadar zor?
Çok dikkatli olmalısın burada.
Neden ya?
Bak bana verseydin geçiyordun.
Valla o canavar var ya yani ya, çok zor. Bir baksana tüm canavarlar. Uy.
Ver bakayım. Çok iyi. Bu şey değil mi? Pıst.
Evet.
Bu.
O da ambush ya.
Bu.
Nokta. <laughs> O nokta.
Nokta yok ki.
Biliyorum.
Bu. Bu bu.
Ha, o da beni kovalayan az önceki canavar. Bu da e, dolaptan çıkan canavar. Bu da figür. Yani en güçlü. Figür en güçlüsü. Burada burada da Rush vardı ama e, çiz, çizemedim.
Korktum.
Çizemedim. On, korkunç bir şey çizdim. Sonra bıraktım.
Ondan da korktum. Ben yanlışlıkla tek oyuna girdim. Tekrar oynayalım mı Doors?
Hmm, bilmem.
Bir şey söyle.
De oynamak istemiyorum. Tek oynamak istemiyorum ben.
Tamam. Ne oynamak istiyorsun?
Deney. Ben Brooks.
E, Karan bu, bunu da be... O zaman annenin telefonunu alman lazım. Backrooms içinde annen de gitti.
Ne? Ne? Tamam şimdi ben Piruk, ben Pikiru oynasak. Hadi lütfen.
Karan yok ki bunda.
Aa doğru. Her şeyi yeniden yapmak zorunda kalırım. Tamam bana ver. Aa gemi yapma. Gemi yapma oynayacağım. Gemi yapma. Gemi yapma oynayacağım.
O gerçeği değil.
İyi o zaman. Ne oynayacağım sence?
Ne?
Hadi bakalım. O gibi. Hadi aç. Bismillahirrahmanirrahim. Bir, iki, üç. Tabi. Açılsana. Oğlum yüzünü görüyorum da şeyin yüzünü görüyorum da oyuna mı giremiyorum?
Çok korkunç.
Merak et.
Bassana şuraya.
Basıyorum. Heh, gir gir gir. Allah'ım yarabbim. Kırsana oğlum.
Aa video çıkmış.